Samsun Milletvekili Sayın Bedri Yaşar. Buyurunuz Sayın Yaşar.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Ben de e, Markar Esayan'a Allah'tan rahmet diliyorum, ailesine de başsağlığı diliyorum. Değerli arkadaşlar, tabii rakamlara bakınca sanki hakikaten bu ülkede ekonomi açısından hiçbir sorun yok. dört milyon kişi açlık sınırının altında yaşıyor. sekiz milyon kişi yoksulluk sınırının altında ama bu ülkede ekonomiyle ilgili bir problem yok diyorsunuz. Aynı şekilde mesela şu an kredisini ödeyemeyen kişi sayısı sadece iki bin on dokuz yılı için söylüyorum dokuz yüz elli iki bin dört yüz beş. Kredi kartını borcunu ödeyemeyen kişi sayısı sekiz yüz üç bin üç yüz on dokuz kişi. Protesto olan senet sayısı dokuz yüz on altı bin yüz altmış dokuz, karşılıksız çek sayısı beş yüz kırk iki bin yüz otuz üç. Ama bu ülkede de kriz yok, sıkıntı yok, her şey gayet güzel. Maliye Bakanımızın dediği gibi üretim lokomotifinin arkasına e, ihracat vagonunu taktık, tarım vagonunu çaktı, taktık, mutluluk treni sonsuz gidiyor. O zaman bu millete ne oluyor arkadaşlar? Bu rakamlar neyin nesi? Eğer ülkede her şey iyiye gidiyorsa işsizlik rakamlarının aşağıya doğru düşmesi lazım. Yani bugün on dokuz yirmi dört yaş grubu arasında yüzde yirmi altı nokta dört işsizlik oranı var. Yani her üç gencimizden biri maalesef işsiz. Yine sizin iki bin yirmi hedefleriniz var. Diyorsunuz ki iki bin yirmi hedeflerinin sonuna kadar işsizlik oranını onlu rakamlara düşüreceğiz diyorsunuz. Bugün on bir nokta yetmiş beş. Yani işsizlik rakamları büyürken, açlık sayısında yaşayan insanların sayısı artarken, enflasyon rakamları bir türlü düşmezken nasıl bir zenginlik oluyor? Ben bunu anlamıyorum. Aynı şekilde hepimiz de biliyoruz ki işte plan, geçtiğimiz dönem bütçe rakamlarında size yüz otuz dokuz milyar lira borçlanma yetkisi vermiştik. Bu ay onuncu ay itibariyle bu rakamlarda iki yüz kırk milyarlara çıktı. Yani yüz otuz dokuzu bırakın iki yüz kırk beş milyarda borçlandınız. Yine Türkiye'deki rakamlar maalesef iyi değil. Ne esnafın durumu, ne üreticinin durumu, ne ihracatçının durumu sizin bildiğiniz gibi değil. Bu rakamları nereden alıyorsunuz bilmiyorum. Daha dün Ankara'da Atatürk heykelinin önünde medikalcılar devlete verdiğimiz malzemelerin parasını on altı aydır alamıyoruz. Devlet bir de bizden özel iskontolar istiyor diye feryat ediyor ama Türkiye'de her şey iyi diyorsunuz. Yine buna paralel olarak Toparlıyorum başkanım. Bizim Bayburt İl Başkanımız aradı. Yılmaz Kırıcı diyor ki bu şeker fabrikalarını özelleştirdiniz. Bir şey demiyoruz ama oturduk sözleşme imzaladık. Dediler ki
Tamamlayalım efendim.
pancarı sökün dediler. Biz de söktük pancarı, yığdık, bekliyoruz. E ne zaman alacaksınız? Belli değil. Bayburt'ta rakım iki binin üstünde. Ne zaman her an kar yağabilir diyor. Her an iklim şartları değişebilir diyor. Hiç olmazsa bu özelleştirme kapsamında bu fabrikaları devrettiniz. Bu fabrikalarla bir konuşun. Hiç olmazsa yükümlülüklerini yerine getirsin diyor. Yine diyor ki bir elektrik faturamız üzerinden on tane vergi ödüyoruz diyor. Bir diyor kayıp kaçak bedeli ödüyoruz. Dağıtım bedeli ödüyoruz. Parakende satış bedeli ödüyoruz. İletim bedeli ödüyoruz. Sayaç okuma bedeli ödüyoruz. Enerji fonuna para ödüyoruz. T R T payı ödüyoruz. Belediyelere tüketim vergisi ödüyoruz. Üstüne de K D V ödüyoruz. Neden ödüyoruz? Sadece ve sadece bir elektrik faturası üzerinden devletin bizim üzerimizden topladığı para bu diyor. Diyor ki düşün yakamızdan diyor, bizi rahat bırakın diyor ya da bizim dertlerimize çare olun diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.